Evet arkadaşlar, ilk videoda onu belirtmedim. Şunu nasıl sökeceğinizi onu da göstereyim. Bu zaten şuradan bir vida şuradan tutuyor. Bir vida buradan tutuyor. Bunu söküyorsunuz. Şurada tırnakları var bakın. Şunlar şuraya giriyor takılırken de. Şu şekilde tırnaklarından bastırıp üzerlerine şöyle tornavidayla bastırıp düz tornavidayla çektiğinizde tırnaklar yerinden boşa çıkıyor. Bu şekilde geliyor. Zor bir şey değil yani bu. Şu önce tabi üst kapak var. İlk başta sökerken bunu biliyorsunuzdur zaten. Şu üst kapak arka kısmında şöyle iki tane vida olur makinenin. Şura ön kısmı, şura arka kısmı. Arka kısmı iki tane vida olur. Vidayı söktüğünüzde yukarı doğru çektiğinizde gelir zaten. Daha sonra şu gösterdiğim ön kapağı sökeceksiniz. Ön kapağı söktükten sonra buradan şurada bir vida deliği var. Şu vida deliği var. Şuradan söküp şu hazneyi çıkarabilirsiniz. Şimdi bunları da yıkayacağız. Bu hazneyi. Şu hazne de bunun içi. Şu şekilde şunun içi. Bakın hortum görüyorsunuz. Yıkadık içini. Güzel süngerle içine bez soktuk. Tertemiz oldu. Bayağı bir pislik çıktı içerisinden. Şu katı olanlar poşete koydum. Lavaboyu tıkamasın diye. Bir kısmı da lavabonun deliğine gitti. Yani zamanla sizin makinenizde umarım yani olmaz ama zamanla deterjan artığı, suyun kireci falan bayağı pislik birikiyor. Yani düzelt, makinenizin ilk günkü gibi yıkamasını istiyorsanız bunu bir altı aydan altı aya en azından söküp bakım yapmanız gerekiyor. Ha, ben uğraşamam, beceremem diyorsanız bir tamirci çağırıp yaptırabilirsiniz veya veya ben açıklama kısmına numaramı da bırakacağım.
Ya da beni arayın de.
Beni aray- arayabilirsiniz. Gelip cüzi bir miktarda yüz T L karşılığında bu detaylı bakımınızı yapabilirim. Komple makinenizin içinin bütün hortumlarını söküp yıkayıp temizleyip ilk günkü haline getirebilirim. Şu an şunları yıkayacağım. Şu hortumu sökeyim, şunu da yıkayacağım. Bunun içinde de var pislik. Daha sonra montajını yapacağım. Çalıştıracağım. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.